Bir dönemin çocuklarının televizyonlarda yayınlanırken izlemeye bayıldığı çizgi dizi Ninja Kaplumbağalar'da onların sayesinde tanıştığımız kaplumbağaların çok sevdiği, yemeğe doyamadığı pizzalar önce aklımıza, daha sonrasında yaygınlaşarak şehirlerimize girmişti. Ninja Kaplumbağaların gerçekte sihri pizza fast food zincirlerinin hızlıca yaygınlaşmasına sebep olmuştu. Bu kaplumbağaların yaratıcısının bu pastadan ne kopardığını bilemeyiz ama A Quiet Place Day One'da Ninja Kaplumbağalar gibi bir pizza da pizza diyor. Onun üzerine bir melankoli, bir duygusal bağ ve gerilimi de bize sunmaya çalışıyor. Film bittikten sonra sıradan bir izleyicinin aklında kalan da tek şey bu oluyor. Pizza yemek. Yeni sinema tüketim toplumunun kalbine, Dünya Ticaret Merkezi New York'a nereden ve neden geldiği bilinmeyen yaratıkların saldırısının ilk gününü anlatan Sessiz Bir Yer filmi incelemesine başlıyor. Hatırlatma gereği duyarak bir kez daha, lütfen abone olup diğer içeriklerimi de zamanınız el verdiğince izleyip beğendiklerinize beğeni yapmayı unutmayın. İyi seyirler.
İkinci ıska.
Selam.
Selam. O şey neydi?
Bilmiyorum. Anlayamadım.
İlk iki filmi kısaca hatırlayalım. Birinci film kırsalda yaşayıp işaret diliyle anlaşan ve bunun sebebinin de sese duyarlı yaratıklar tarafından avlanmamak olduğunu anladığımız bir ailenin çevresinde geçiyordu. Bu ailenin yaşam konusundaki ısrarı, bu kadar hızlı ve çıt sesine bile bir anda roket gibi hücum eden yaratıkların mevzilendiği bir yerde 470 gün hayatta kalmaları gerçekten de takdiri hak ediyordu. Onların gerilimli hikayelerine bir de daha fazla işleri karıştıran doğum eklemek, üstelik sezaryen yok, bir şey yok. Yani bırakalım sezaryanı, normal doğum yapacak hastane yok, olağanüstü bir cesaret. Bir kurşunla yaratığı öldüren kadın neden daha fazlasını beklemişti ki diye sormadan edememiştim yaratığı vurduğu an.
Fakat bizim ilgimizi çeken asıl şey de bunların dışında sessizliğin ürperticiliğiydi. Ve bir çıt sesinin bile bizim aklımızı alan gerilim hissiyatıydı. Tabii ki Emily Blunt da var bir de. İkinci filmde ise ilk filmin bıraktığı yerden doğan bebek ve yeni karakterlerin hikayeye girişiyle bir kaçma kurtulma hikayesine dönmeden önce bize saldırının ilk gününü filmin girişinde 10 dakikada özetliyordu. Devamında görüyoruz ki yaratıklar her yerde. Onların zaafları öğrenilmiş, güç kısmen de olsa edinilmiş, savaşma cesaretimizi buluyor, sessizliğimizi de korumaya devam ediyoruz Emily Blunt eşliğinde. Üçüncü filmde ise bizi hikayenin başlangıcına götürüyor ve tam da mekanından başlatıyor. Dünyanın en gürültülü şehirlerinden biri New York. Filmin başlangıcında bir yazıyla New York'taki ses düzeyinin 90 desibel olduğunu belirtiyor. Buradan şunu mu çıkarmalıyız? Bu 90 desibel ses uzaya kadar çıkıp bilmediğimiz gezegendeki yaratıkları buraya saldırmaları için harekete mi geçirdi? Bilmiyoruz. Ne sorarsan sor, yaratıkların saldırısı hakkında film cevaplar vermiyor. En büyük problemi de bu. Hikayenin en başına dönüyorsak eğer bu yaratıkların neden saldırdığı konusunda açıklamalar, varsayımlar üzerine bir şeyler öğrenmeliyiz. Ama hayır, bu filmden sonra ilki, ikinci ve ikincisi üçüncü olmuş filmlerde öğrenemediğimiz şeyi burada öğrenmemiz gerekirken diğer filmlerin izinden gidiyor birinci gün. Bana ne? Ne için saldırdıysa saldırdı. Ben saldırıyla ilgilenirim diyor. Peki orada başarılı mı? Kısmen 10 dakika kadar. Geri kalanında bir şey göremiyoruz ve aksiyona yönelmiyor. Sese karşı oldukça asabi ve saldırgan uzaylı yaratıklar bugüne kadar gördüklerimizin en acımasız ve en hızlısı. Hiçbir haber, uyarı yapmaksızın saldırıya geçiyorlar. Bir tıkırtı yeter. Uzlaşı yok, pazarlık yok, taktik maktik yok, bam bam bam. Başlıyor ve kısa süre içerisinde ne var ne yok canlı cansız sokakları temizliyor. Saldırı kapitalizmin merkezi New York'a gerçekleşirken affı olmayan yaratıkların sesini çıkaran herkesi öldüreceğini daha önceki filmleri izlemiş olan bizler bilsek de karakterlerin bundan bir haber olmasına rağmen hiçbir sorgulama girişimlerinin olmayışı bir tuhaf. Siz de mi biliyordunuz saldırıyı? Siz de mi biliyordunuz sessiz olunması gerektiğini? 20 milyonluk şehirde bir tanesi demez mi yahu bunlar da nereden çıktı şimdi? Gece de değil, gündüzün bir vakti uyarı yok, hiçbir şey yok. Kadın, çoluk, çocuk nedir ayırt etmeden gıkını çıkaranı öldürüyorlar. İnsanlığın size ne zararı vardı? Hayırdır bu oğlum yaratıklar siz? Demiyorlar. Sessiz moda geçiyorlar. Telefonun sessiz mod tuşuna basıp sessiz moda geçmesi gibi yani hemen. Bu sessiz moda geçişini ben biraz daha adım adım öğrenerek geçmelerini, deneme yanılmalarıyla kafa yorarak olmasını isterdim açıkçası. Hayır, bu sessiz modda bizi oradan oraya sürükleyen bir aksiyon yağmuruna tutulacağımızı düşünüyoruz. Orayı da tam olarak doğru düzgün beceremediği için bu sefer duygusal moda geçiş yapıyor film. Nereden geçiş yapacağız peki? Pizzadan. Bu pizza hikayesine dönersek arkasında bir hikaye olacağını, bu da pizza hikayesi sonrasında bir aksiyon oluşacağını umut ederek düşünsek de olmuyor. Çünkü biz neyin peşindeyiz? Aksiyonun. Orada da onu bulamıyoruz. Sadece bir pizza alma ve yeme serüvenine dönüşüyor film. Filmdeki kedi oldukça sevimli ve bir o kadar da şanslı. Onda umut ediyoruz aksiyonu.
Ne yapalım? Bir tek o kaldı elimizde. Bizi istediğimiz yerlere götürecek ve eğlendirecek. Ve bu kedinin hep öleceğini sanıyoruz. Gittiği, oturduğu, tırmandığı yerlerde ama hiçbir şey olmuyor. Kendini bile fark ettirmiyor. Peki bu kedi ne işe yarıyor bir heyecan ve gerilim katmayacaksa? Sevimlilik dışında hiçbir şeye. Bir köken hikayeniz varsa bu ana hikayenin kökeni hakkında olmalıdır. Ana hikayeyle hiçbir geçmişi olmayan bir karakter hakkında değil. Ya da ana karakterlere bağlayan bir yapı sunmalısınız. Bayrak yarışı gibi. Bayrağı diğer koşucuya teslim etmek. Başlangıcından itibaren bu yoksa filmin bir yerinde Emily Blunt'ın oynadığı karaktere bayrağı teslim edemiyorsanız olması gerektiği gibi olmamıştır. Bu filmin koşucuları olması gerektiği kategoride koşmuyor. Hollywood'un ne kadar zekasız projeler ürettiğinin bir ispatı aslında Sessiz Bir Yer birinci gün. Güçlü bir aksiyon yapmak için hiçbir şey yapılmamış. Bir duygusal boyut katılmaya çalışılmış. Pardon da bunu bu filmde kim görmek istiyor? Bu doğrultuda yaratıklar da güme gitmiş görünüyor. Bütün bir şehri yakıp yıkıp istila eden, sese karşı çıldıran bu yaratıklar bir süre sonra sizi korkutmuyor, heyecan vermiyor, şaşırtmıyor, yıkılmış şehirde kanserli bir hastaya hem de öleceğini bilip de son günlerini iyi yaşamaya çalışan hastanın hikayesinde bir aksesuara dönüşüyor. Bu filmin hikayesi 1950 yılların Hollywood sinemasına uygun ya da bizim eski Yeşilçam filmlerine uygun. Hastamıza son günlerini iyi yaşatın. Birkaç ay ömrü var. Ama Allah'tan da umut kesilmez diyen doktorun ardından hastanın sevenlerinin onun son günlerini iyi yaşatması klişesine eklediği sadece evet son günlerini yaşıyor, iyi yaşasın fakat bunu da berbat eden yaratık istilasının başladığı günü bize sunması oluyor. Bu da onun artısı denebilecekse eğer. Bu demode olmuş hikaye işleyişine kim para verir bilmem ama ben ettim siz etmeyin diyerek tavsiye etmiyorum. Hikaye ilginizi çekiyorsa eğer bu film yerine onun ilk filmi, daha doğrusu bu filmden sonra ikincisi olmuş filmi yeniden seyretmeniz kendinize yapmış olduğunuz gerçek bir iyilik olarak kalacak. Vaktiniz çalınmayacak, paranız da cebinizde kalmış olacaktır. Bu doğrultuda sizi de bu zahmetten kurtardığım için buraya kadar da izlediyseniz eğer buna karşılık benim de ödülüm olacak beğeni tuşuna bastığınızda bu emeğin hakkını vermiş olacaksınız. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere, hoşça kalın.